Arkadaşlar selamünaleyküm. Karabaşçı Hasan Dayı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bir tane Mardin indi. Bakın şu anda hemen şu tümseyin altında. Alan oraya yemeseydi iyiydi ya. Gel. Arkadaşlar orayı bir atlarsa gerisi kolay. Geldi. Evet gel. Arkadaşlar bakın çıktı. Gel. Geliyor gel. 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 Arkadaşlar kuş 3 gündür uçuyor. Aç susuz. Bakın geldi. Koşa koşa geliyor. Gel. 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 Bakın arkadaşlar. Neyse biraz dursun. Bu arkadaşlar miskin mi oluyor? Ne oluyor ki bu? Tüyde herhalde. Daha yavru kızması. 3 gündür uçuyor arkadaşlar. 3 gündür. Anca geldi. Bakın. Çok güzel bir şeye benziyor. Ben pek anlamam Mardin'den. Gel. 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 Arkadaşlar şöyle. Evet. Kuşumuzu yakaladık. Dur. Arkadaşlar tekerli de zor oluyor ya. Evet. Oo. Dur, dur, dur. Bakın arkadaşlar kuşumuz bu. Uy. Sen 3 gündür uçuyorsun. 3 gündür. 3 gündür uçuyorsun. Bir türlü inmedin. Sonunda indin mi sen? Ha benim oğlumu. Uy benim kızımı. Kıza benziyor arkadaşlar bu. Hadi. Gel. Evet arkadaşlar. Yine aynı hatayı yapıyoruz. Kuşlarımızın içine kuşu koyduk. Kendi indi zaten. Ama baktığım kadarıyla bir hastalığı yok. Bayağı bir şişman bir kuş. Bakın kümese girmekte tereddüt ediyor. Ama sonunda teslim oldu. Ama arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Kuş mükemmel ötesi bir Mardin. Yani mükemmel ötesi, öyle söyleyeyim ben size.
Hadi gir gir, çekinme gir. Sen susamışındır da gir gir yemini ye. Biliyorsunuz kümese yabancı kuş soktuk. O yüzden kuşlarımız hasta oldu. Bir sürü zayiat verdik. Benim kümesi beğenmiş. Benim kümese girdi arkadaşlar. Artık kuşlar hasta. Bağışıklık kazandılar. Artık bir dahaki yavrulara kadar, yavrular çıktıktan sonra bir daha kuş almak lazım arkadaşlar şeye, kümese. Ama şimdilik gezinsin dursun. Ne oldu? Çok mu acıktın sen? E gir kümese yemini ye. Hadi gir. Hadi gir gir. Hadi gir kümese gir. Kümese gir. Gir. Korkma gir. Gir ha. Yemini ye hadi. Hadi yemini ye. Bak orada yem var hadi. Yemini ye hadi. Heh. Bak önünde yemin de var. Heh, ye yemini. Aferin sana. Arkadaşlar onu Uğur'un kümesine iteledim. <laughs> Uğur arkadaşlar kümesinde zaten onda da hastalık ondan başladı aslında. Onun bir ilk çikolata vardı biliyorsunuz, kendi yavrusu. O hastalandı. Sonra benim yakaladığım bir çikolata vardı. O hastalandı. Onlar öldü. Ondan sonra benim kümesime bulaştı arkadaşlar. Hep Uğur'un yüzünden. Şimdi ben de Uğur'un kümesine koydum kuşu. Gerçi onun kümesinde hastalık var. Benim kümesimde hastalık var da. Ama tabii vitaminimizi veriyoruz. Devam ediyoruz. Hastalıktan kurtuldular. Şu kızımı da bir iyileştirebilsem çok güzel olacak. Onun altından arkadaşlar şampiyon yavru gelmişti biliyorsunuz. Kafa kuyruk, arkası kesme, kısa bacaklı, göz çeperli, avuklu bir yavru geldi. Ama kısmet olmadı, onu öldürdük. Kuşların keyifleri iyi çok şükür. Arkadaşlar bir şey gidiyor ama bunlar niye öyle bakıyor? Atmaca mı var acaba? Bakın neşeleri hep yerinde kuşların. Yumurtayı bile kovalıyorlar. Aman kızım sen bir yere gitme. Sen bir yere gitme. Yumurtaya kovalıyor arkadaşlar herhalde. Bunlardan da yavru alırız. Erkeğin dişisi öldü arkadaşlar. Dişinin de erkeği öldü. Bunlar da bu ikisi eş aldılar.
Aslında arkadaşlar o yavru o neyin yavrusuydu ya? Ha tamam. Ha yok yok. Onun kan bağları var mı? Düşünüyorum da kesin vardır da. Şu anda tam çıkartamıyorum. Bakın bu erkeğimiz de ötmeye başladı. Hafif eser kaldı ama kalsın, sorun yok. En azından iyileştirdik. Yemini yiyebiliyor, suyunu içebiliyor. Bakın. Yani bu adım atamıyordu arkadaşlar. Yürüyemiyordu bile. O dereceydi. Gel, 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 gel. Bir şey oldu. Yamanlar kalkınca kuşlar da kalktı. Gel. Arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Allah'a iyi, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir de resim alalım arkadaşlar. Dur, dur.